Herkese yepyeni bir video ile tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Natalia oynuyoruz. Hangi kostümü girsem acaba? Deneme kartımız var, var bakalım. Star girsem. Star'la girdiğimde bu arada oyuna girdiğim zaman e, Star yazıyor. Yani sağ en üst boş kalmıyor, Star yazıyor. E, bunun sebebi sezon üçte yıldız, yıldız üyeliği zamanında aldığınız zaman arkadaşlar bu arada sağ üstte e, Star diye yazıyor. Onun da haberini vereyim tekrardan. Ben sezon üçte aldığım için Natalia'yı ta üç yıl önce falan, işte üç buçuk yıl önce aldığım için sağ en üstte Star yazıyor. Onu da bilgilendirmiş olayım. Bazı arkadaşlar soruyordu. Bazı, neden bizde Star yazmıyordu, bunda Star yazıyor vesaire diye. Tank Natalia yapıyoruz. Avrupa'da Tank Natalia bayağı kullanılıyor arkadaşlar. Hatta Nata kalmıyor, sürekli e, ban atılıyor. Karşı pick e, bayağı haşmetli bir şeye benziyor. Saber var. Biraz midde sıkıntı yaşayabiliriz. Saber, Khufra, Lydia ile birlikte. Biraz midde ben ezilebilirim. Bir tık. Böyle bir inceden bir tık. Zaten lane'lere oynayacağım için. Ya bu e, Tank Natalia taktiği bir nevi şeye benziyor. Hilda taktiğine benziyor. Sürekli rakibi ormana darlıyorsunuz. Rakibe vakit kaybettiriyorsunuz. E, bir nevi e, adamları ölüyorsunuz gibi sürekli bir şey, öyle bir şey yani. Ama mantıklı şekilde tabii ki de. Yani rakibe vakit kaybettirip rakibi farmdan düşürüp veya kesebilirseniz. Yani mesela örneğin diyeyim, ne bileyim, karşı Saber üç K iken bizim e, o vakit kaybı Lancelot değerlendirip Lancelot'umuz dört K beş K olabilir.
Welcome to Mobile Legends!
O misal yani. Her neyse.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Şuradan şunu alayım ben.
Smash them! All troops deployed!
Şimdik. Adamlar nereden başlayacak? Oyun sesi fazla mı ya? İdare sanırım. Şöyle küçük bir el atayım. Şöyle azıcık azaltayım. Sonra sıkıntı oluyor.
Peki gerçek nedir?
Oo, oyun sesi Türkçe. Blue mu alıyor? Oo, red alıyor.
Hayat ne kadar kısa.
Merhaba. Hmm, beni buldu. Sıkıntı yok. Sıfırladık onu. Sıfırladık mı? Sıfırladık.
Peki gerçek nedir?
Gel abi. Gel abi. Oyna ona.
Launch attack!
Samet keşke Q vurmasaydın direkt ya. Yerimi gösterdin. Buna da oynayabilirsiniz. Ama beni görünmez yapmasın derken yerimi buldular.
Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Sıkıntı yok. Şurada görünmez olayım serice. Bizimkini basabilirler mi? Hayır. İzin vermeyiz.
Launch attack!
Kader beni bu yola sürükledi.
Layla yerimi buldu.
First blood!
Biraz kili çalmış gibi oldum. Oo, görünmezliği bozdum. O ölmezse benim hatam bu arada. Tanklıyorum kuleyi. Batu.
Enemy has been
W atarsa flash atarım. Tamam, sıkıntı yok. Kili aldırdım. Base atıyorum. Toptaki çoğu ne yapıyor? Çoğu takılıyor.
missing.
Evet, ne yapıyorsun lan? Şerefsiz. A F K mısın yoksa?
Hayat ne kadar kısa.
Görünmez olalım şurada. Nata'yı da bayağıdır oynamıyorum. Elim birazcık soğuk. Biraz ısındırmamız lazım.
Kader beni bu yola sürükledi.
Ha, beni yakaladılar. Ha, büyük ihtimal öleceğim. Çünkü üç kişi direkt bütün kombolarını kullandılar bana.
Ölümde saklıdır.
Sıkıntı yok. Kimden deme yemişim? Layla'dan yemişim. Khufra'nın W'si olmasaydı flash atıp kaçabilirdim ama flash atmadım çünkü flash'ım boşa gidecekti.
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Khufra'nın W'si üzerimdeydi. Keşke ona vurmasaydım ya. Farm'a yönelik oynasaydım daha mantıklı olurdu. Şimdi ben Batu'nun etrafında oynayacağım.
Kader beni bu yola sürükledi.
Ama arkadaşı bayağı güzel dürttüm. Batu doğru gidiyorum. Batu ölme. Geliyoruz Batu. Ölme keke.
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Geldik. Hız botunu da aldım. Dönemeyecek ultiye. Döndü mü? Okey.
Turtle resurrecting.
Onu tutarsam beni buldu.
Kader beni bu yola
Sıkıntı yok.
Enemy has been slain.
Bana ulti attı. Bana ulti attı, ben ölmem ki. Ben tankım oğlum. Ne yapıyorsun?
Slain an enemy.
Geliyorum ona da. Oynayın abi.
Gerçek nedir?
Tamamdır. Bayağı kapattım onu. Bizimkiler tamamladı. Şimdi arkadaşlar yedi deniz alacağım ilk item.
Kendimi adalet yolunda buldum.
Bu ilde söylüyorum. İlk item yedi deniz alıyorsunuz. Sonra full tank kasıyorsunuz. yedi denizi early için alıyorum sadece, erken oyun için. Zaten tank amblem olduğu için bir tık iyiyiz.
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
İyi durumdayız. Bazen hız botu almıyorum. Değişiyor.
Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Da ulti kullanıp devam edebilirdim ama bizimkinin hiçbir skill'i yoktu. Ondan dolayı yapmadım. Khufra atlayacak. Oynayabilirim.
Kendimi adalet yolunda buldum.
Tamam, bana attı. Çok güzel. Ultimi kullanmak istemiyorum. Onu atabilir misin Ço?
Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim.
Geliyorum.
Geliyorum abi. Çok iyisin. Kapattım onu. Bravo. Şimdi e, nereye düşürelim? Çoğunun tekmesi de yok. Flash'ı da yok. Onun dolayı tapta bir şey yapamayacağız. Onun bota doğru iniyorum. Yuzong'u gördüm. Yuzong'u e, zonlayacağım.
Kendimi adalet
Ultisini basamadı. Bir daha bastırmayacağım ultisini. Bir daha bastırmayacağım.
Slain.
Bunun önüne sis atayım. Slow yesin baya. Burada bir tur görünmez olayım.
Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Yaklaşanları kapatırım. Tamam, görüş verdiğim için rahatça alabilir bizimkisi. Oynar mı sana Sameto?
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Oynamayacak. Okey. Bizimkiye de biraz görüş vereyim abi. Arkadaş burada orman alıyor. Görüş veriyorum.
Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Tamam, Blue'yu almadılar ben varım diye. Bunu oynayalım mı Batu? Oynamak ister misin? Gel abi. Oo, bizimki ne yaptı lan? Yedi. Ben de oğlum dedim ki adam nereye yok oldu? Bizimki yemiş lan.
Your team destroyed a turret.
Beni tuttu. Sıkıntı yok. Flash'ım var. Ee, bir şey olursa flash atarım.
Hayat ne kadar kısa.
Has been slain. Enemy has been slain.
Fokus, ee, bana fokus atıyorlar.
Double kill.
Tank olduğum için bir şey olmuyor ondan dolayı.
Peki gerçek
Oo. Tamamdır.
Kill.
Gereken hasarı yedim orada. Bizimkiler tamamladı. Bir tur base atayım. Biraz canım da olsun.
bilge adam gerçeği
Tanklaşınca daha daha kanser olacağım. Yani bana vurduklarında hiçbir şey olmayacak bana. Kırılgan hero'lara karşı e, damage'im olacak yine. Şu tank rünü sayesinde.
kendimi adalet yolunda buldum.
Şimdi geziniyoruz, geziniyoruz, geziniyoruz. Oğlum ben tank nat, bak tank natayı daha Avrupa'da bile kullanmıyorlardı. Ben ta ne zaman yapmıştım. Ama o da eski nataydı sanırım. Aynen eski natada yapmıştım ben. Nata değişmeden önce. Aslında eski natada tank nata daha iyi gibiydi. Bunda biraz ulti avantajı olduğu için bir tık sanki daha iyi olabilir ama değişir yani.
Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Güzel saflaştırını aldık. Bunu saflaştırını alayım.
Bizler karanlık içinde
Okey. Şimdi Kufra'ya ulti attırmayacağım. Okey. Şimdi top lane'e doğru ilerliyorum. Oraya görüş vereceğim derken bizimkini kesmeye çalışacak. Şu arkadaşa skill attırmamalıyım. Çok güzel. Şunun karşıda çok fazla büyü vuran çarlar var gibi.
kendimi adalet buldum.
Şimdi kimiden dolayı çivili alabilirim aslında. Çivili mantıklı olur. Aynen çivili alayım ya.
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Çivili mantıklı olur ya. Çivili alırım, bir de Athena çakarım sonrasında. Güzel olur. Bizimkine görüş vereyim. Bizimki rahat şekilde alsın.
Hayat ne kadar kısa.
An ally has slain the turtle.
Tamam, burayı dürttüm az bir şey. Çıkıyorum. Ulti atacak şuraya doğru.
Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Doşlayayım. Derken doşlayamadım.
Enemy missing.
Şimdik. Şimdik ne yapak? Şu sol tarafta elemanlar var. Dikkatli olmalısınız. Ulti attırmayacağım şu arkadaşlar. Ve tutayım.
Bizler içinde
Bir daha bozayım.
Enemy has been slain.
Şunu bir daha bozayım. Çok güzel.
You have slain an enemy.
Zıpladım ama öl- Aa, ölüyorum lan. Şeyin içinde kaldım. Skill'in içinde.
bana hedef verin, ben de size kanını.
Shut down.
Çok güzel. Adam saflaştırdı da boşa gitti. Burada kimse yok değil mi?
Thank you.
Kim yaşıyor? Kimi? Aslında var ya, kimi şuraya bir ulti atsa nasıl ölürüm biliyor musun? Mis. Ya kafama ulti geliyor şuradan.
Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Enemy killing spree.
Gerçek.
<laughs> Lan sesini duydum ben. Niye kaçmadım? Abi keşke şu şu ne bileyim başka bir şey dileseydim lan. Ay ağzımı şom ağzıma var ya.
Ally has been
Neyse sıkıntı yok ya. Kimin altı K farmı var ama sıkıntı. Benden de, benden de güzel gold aldı.
Hayat ne kadar kısa.
Wait.
Köpek ölüşü.
Battle spell in cooldown.
<laughs> Çiviliyi alayım da. Çivili aldıktan sonra bir tık rahatlayacağım. Sıkıntı yok hocam. Sakin. Hakem görmedi. Hakem görmedi.
Adalet yolunda.
Devam et reis. Görüş veriyorum. Bayağı canını götürdüm onun. Dürtebilirim bu arkadaşı.
Hayat ne kadar kısa.
Hatta dürteyim. Beni tuttu. Sıfır sıkıntı. Oğlum ben tankım. Beni tutsan ne olur, tutmasan ne olur. Gel. İn aşağıya.
Kader beni bu yola sürükledi.
İn. Bir de seni kapatayım şöyle bir skill'lerin.
Enemy. Lord resurrecting soon.
Ben Nathan'ın şeyi skill'ine kapatma diyorum arkadaşlar. Öyle alışmışım çok eskiden beridir. Bizimki yedi mi? Tükür abi bana. Tükür bize.
Bizler içinde
Fokusun bunda. Tamamdır, çok güzel.
Down.
Çivilim olsaydı çivilimi ölürdü bu arada. Base atayım hatta şurada. Çok güzel, bunu aldık.
Battle spell in cooldown.
Onu aldıktan sonra bir Athena'mızı da gömelim.
peki gerçek nedir?
Çok tatlı olacak. Base atalım şimdi burada.
Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim.
Abi hiç güzel değil ya. Hani şeyden değil yani, beni hiç böyle ciddi bulamıyorum ya Türkçe seslendirmeyi.
Bizler karanlık içinde mum.
Ne bileyim İngilizce veya Japonca daha iyi gibi ya. Hiç ciddiye alamıyorum şeyi, Türkçeyi. Bana hedef götürün, size kan getireyim.
Kader beni bu yola sürükledi.
Kader beni bu yola sürükledi. Hop hop.
An ally has been slain.
Hmm.
Bana vuruyorlar da ben ölmem kolay kolay.
Lord.
Böyle bir toz alalım şuradan yavaştan bir. Ama orası biraz dertli güzel arkadaşlar.
Been slain. Double kill. Initiate retreat.
Biraz çıkalım oradan. Ee, bot lane'i pushlayayım.
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz. Peki neden?
Enemy has been slain.
Base atayım. Lord gidiyor. Ee, canım dolsun.
Peki gerçek nedir?
Battle spell in cooldown.
Okey.
Your team destroyed a turret. Battle spell in cooldown. Battle spell is ready.
Battle spell is ready. Şimdi top'ta neler oluyor? Yaklaşıyorum şöyle inceden. Kimi yedi? Baba. Yedim mi? Ye birisini hadi. Tamam, saflaştığını aldım onun. Sıkıntı yok. Ulti basmak istemiyorum.
Initiate team fight.
Onun takım savaşı başlattı, ne güzel söyledi lan. O direkt yok olur. Nefes almaz. Şimdi Nathan'ın şu vakitleri çok kötü arkadaşlar. Adamlar kule altında. Bu arada Kufra'nın safı yok.
Bana heves verin, ben de size kendimi getireyim.
Kufra'nın safı yok. Oo, ben çok fena bir damage yedim.
Three.
Büyük ihtimal Kimi'den yedim. Ve Layla'dan.
Double kill.
Saf Layla. Okey. Batu affetmez orayı.
Thank you. Shut down.
Bir tık satış.
Battle spell
Bir tık satış. Bir tık inceden flash atıp Batu'yu kurtarayım dedim. Bir tık satış yaptık. Base atayım ben abi. Benim kumarım orada bitti. Ben çıkıyorum reisler. Benim kumarım orada biter.
Kendimi adalet yolunda buldum.
killing spree.
Hmm, maç uzuyor bu arada. Layla ve Kimi Lord'u çok rahat şekilde defliyorlar. Şöyle büyü direnci item'ını çıkayım da.
Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Kafam bir tık daha rahat olacak. Çoğu gelir misin?
Backup.
O kuleyi vermek istemiyorum.
Peki gerçek nedir?
Büyü direnci item'ımızı alalım da. Güzel olacak her şey. Aa,
Kendimi adalet yolunda buldum.
çok güzel.
Enemy has been slain.
Tamamdır baba. Yuzong buraya doğru mu uçuyor?
Our turret has been destroyed.
Sana uçsun. İzin vermem seni kesmesine de. Tamam, izin vermedim. Korudum seni. Sıkıntı yok. Top lane'i itebilirim aslında.
Peki gerçek
Onda bayağı güzel bir farm var. Güzel boyut yapmış bu arada. Oyun sesi neden gelmiyor acaba? Bir saniye düzelteceğim arkadaşlar. Ee, Elgato kablosunu çıkarıp takmam lazım. Bir saniye şurayı iteyim.
Kablomuzu bir çıkarıp takalım. Oyun sesimiz gelir büyük ihtimal. Oyun sesi neden gelmiyorsun? Rica ediyorum gelir misin? Rica ediyorum. Gelir misin? Hmm. Şu an gelmesi lazım. Uygulamayı açıp kapatmam gerekti. Bazen Elgato sıkıntı yaratabiliyor. Okey.
Initiate retreat.
Geldim abi, geldim abi, geldim abi.
Ada
Tamam, izin vermeyeceğim onun şey yapmasına.
Good game.
Ulti basmasına. Beni kesemez. Bana niye atlıyor acaba merak ediyorum. Baba bana niye atlıyorsun?
bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Lord resurrecting soon.
Tankım oğlum ben. Tank tank.
Initiate retreat. An enemy has been slain.
Bir de kanat gömdük mü? Üf. Üf diyorum ki üf. Ne oluyor orada?
Spell in cooldown.
Geliyorum. Ah be, yetişemedim. Ultim de boşa gitti.
Kader beni bu yola sürükledi.
Safını aldım mı? Güzel. Kimi saf. Kim ilk yazdı? Aa, ben yazdım ilk. Şunun şeyini alabilir miyim?
Shut down.
Canlarını. Teşekkürler.
Your team destroyed a turret. Killing spree.
Şöyle çoğu birazcık geri çıkıyorum.
Peki gerçek nedir?
Kankam. Kufra üstüne atlayacak. Kapatabilirim ulti basmasını. Yakında duruyorum. Tamamdır. Devam etmedi. Ben burada görüş veriyorum abi. Hiç gereksiz agresiflik yapmıyorum. Derken bizimki yatış yaptı.
Down.
Hakkı rahmetine selamünaleyküm oldu.
Kader beni bu yola sürükledi.
Midi team ben. Şöyle itelim. Şuradan bir tapa döneriz.
Kendimi adalet yolunda buldum.
Tapta da güzel farm var. Kanat alabilir miyiz ya? O Batu'nun yanına gideyim. Batu'ya bir teşkilat yapabilirler. Şu canları da salakta alalım.
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz. Şimdi şöyle bizim Lancelot'a şuralardan görüş vermeliyiz. Kufra bu çalılarda olabilir derken bu çalıları kapmamış. Ben ilk gideyim Batu. Gidemedim. Of, yatış.
An ally has been slain.
Yatış ki yatış. Benim ulti bozulacaktı. Q'su açık diye Saber'ın devam etmedim.
Your team destroyed a turret.
Maalesef ultimi bozdular. Bana ulti attı nedense, sebebini bilmiyorum.
Your team destroyed a turret.
Atlasın sana. Sıkıntı yok.
Hayat ne kadar kısa.
Hiç sıkıntı yok. Hiç açılmıyorlar ya. Çok aşırı girdiler. Ben de burada kalıyorum. Saber'ın Q'su açık diye hurra içeri de giremiyorum. Şuraya yaklaşabilirim.
Hmm, flash'ımı aldı.
Peki gerçek nedir?
Wow, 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 wow. Çok fazla slow yedim. İşte bundan dolayı giremiyorum içeri. Saber'ın Q'sundan dolayı.
Bende saklıdır.
Nata bu saatlerden sonra çok sıkıntılı oluyor. Yani bu saatlerden sonra Nata gerçekten çok sıkıntılı oluyor. Çünkü adamlar sürekli Nexus etrafında oynadığı için Nata çok şey kalıyor, useless kalıyor. Ona dolayı biraz Lord'u bekleyeceğiz. Lord'u bekleyip Lord ile bitirmeye çalışacağız. Ama erken oyun, orta oyun Nata gerçekten mükemmel oluyor. Yukarıda bir oynaşma var. Onun buzu var mı? Zonya'sı da var bu arada. Çoğu dikkat et. Oğlum bizim çoğuda Athena mı var? Hani Athena varmış. Oğlum şey de varmış lan. Antik zırh da almış. Dikkat et Batu. Uf, çok güzel. Kestim mi onu? Çok iyisin. Canı da doldu, ölmezsin. Kimi Zonya almış. Okey.
An ally has
Gelmeye çalışacağım. Gelmeye çalışacağım.
good game.
Geliyorum. Dayanın abi.
Kendimi adaletle
Initiate retreat.
Batu dayan, geliyorum. Tamam, aldım şeyini ben onun. Spell'ini aldım.
Hayat ne kadar kısa.
Oynayabiliriz aslında. Oynayamayız. Şu anlık oynayamayız. Sıkıntılı. Ondan dolayı midi e, bizimkisi itsin.
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Bu da burayı itiyor. Buradan devam etti mi Yuzong ya? Hayır, etmemiş. Mid'de görüş verdi.
Hayat ne kadar kısa.
Lord'u bekleyeceğiz arkadaşlar. Yani ben de hiçbir şey yapamam. Bizimkiler de hiçbir şey yapamaz. Ya Batu da bir şey yapamaz. Çünkü girdiği gibi Saber tutuyor onun. Saber'ın Q, Q'su açık. Ben de giremiyorum. Ulti atmasına izin vermeyeceğim.
Bilge adamlık gerçeği.
Khufra'nın izin vermedim de e, Saber attı. Yani hepsini engelleyemem. Şimdi e, ben botu iteyim. Botu iteyim ki Lord'a öyle e, giremesinler. Zaten şu an giremezler de. Ne olur ne olmaz diye itmem lazım. Çoğu ölme orada, gözünü seveyim.
Resurrecting soon.
Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim.
Dikkat et, çoğu ölme.
Kendimi adaletle.
Buna oynayabilirim az bir şey. Ben buradan kaçarım ben, sıkıntı yok.
Initiate retreat.
Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim.
Bana devam edecek. Neyse, görünmez olabilirim buradan. Derken Saber geldi. Abi bırakır mısın peşimi? Rica ediyorum. Bırak artık peşimi ya.
Ey
Allah Allah. Keşke devam etmeseydim o e, nata şeye, kimiye. Çok fazla zırhı var.
Keşke yürüseydim gitseydim buradan ya. Nefret ediyorum böyle hani. Bütün kuleleri alıyorsunuz. Adamlar kule altında hala defliyor. Oyun gerçekten sıkıcı oluyor bu saatten sonra. Lord alıp bitirmemiz lazım. Yani boşa uzatıyoruz, bekliyoruz. Maç yani maç şu an can sıkıyor. Başka bir şey yapmıyor. Orada Kimi'ye devam etmem benim hatam bu arada arkadaşlar. Yani fazlasıyla benim hatam.
Our turret has been destroyed.
Kendi hatama öldüm. O Lancelot da öldü. Lord yapma imkanları var derken çoğu botu iterse yapmazlar. Şunu alayım ben ya.
Peki gerçek nedir?
Ben görüş vereceğim. Ee, Lord'a giremez de öyle hemen. Ben görüş vereceğim size. Zaten bizim baratımız da var, ölmez orada.
Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Kimi de burada olması lazım.
Kendimi adalet yolunda buldum.
Görüş veriyorum bu tarafta. Saber burada.
Hayat ne kadar kısa.
Baka soktu lan beni adam. Valla kankam devam edip e, kurtarmak isterim de seni. Çok sıkıntılı yerdesin. Çok aşırı sıkıntılı yerdesin.
Kendimi adalet yolunda.
Neyse bunu ben çıkardım. Direkt salak yapıp buradan devam etmeliyim. Batu öldü mü? Batu'nun yanına doğru gidiyorum da e, Batu da yatış yaptı. Bizden biri A F K mı ya? Yok, A F K değilmiş.
Kader beni bu yola sürükledi.
Midi iteyim o zaman ben. Kim yaşıyor? Layla yaşıyor.
Kendimi adalet yolunda buldum.
Base atayım, bir tur canımı doldurayım. Ah keşke base atmasaydım ya. Kimi'yi keserdik aslında bizim şeyle. Samet'le orada Kimi'yi keserdik. Maç biraz çok fazla gereksiz oldu. Lord alamadık hala. Bizimkiler tek tek düştüğü için Lord'u alamamak çok sıkıntı oluyor. Samet de var bizim, bitirmemiz lazım ama. Nasıl bitmiyor anlamıyorum. Çok yakına da giremiyorum Saber'dan dolayı. Q'sunu açınca ben kalıyorum öyle. Bildiğin kalıyorum öyle. Bizimki full stack. Kufra var orada, atlıyor. Şuradan çıkmam lazım.
Kader beni bu yola sürükledi.
Çok güzel tuttu.
Bilge adam gerçeği kendine.
Tamam, Kimi'yi çıkardım ben arkadan.
Killing spree.
Buradan devam etmem lazım şöyle. Tamam, Kimi'yi çıkardım. Kimi çok sıkıntı yaratıyordu.
Peki gerçek nedir?
Arkadan arkadan vuruyordu sürekli. Lord yapalım bence şimdi yani. Şu an Lord yapma zamanı. Tamam, şunu da midi de itelim.
Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Bu arada arkadaşlar Nick'im diğer <laughs> makarasını yaptım. Bizim Emrah ile nickleri diğer Emrah yaptık. Böyle makara olsun diye.
Hayat ne kadar kısa.
Eğlencesine yani. Al botu. Çok güzel. İzin vermeyeceğim ulti atmasına.
Killing spree.
Tamam, Saber'ı bayağı kapattım. Bunu da kapatacağım yerden indiği gibi. Kapattım abi. Ama tabii ki spe-, e, speli sayesinde ölümsüz bir tık.
Kader beni bu yola sürükledi.
Ult is not ready.
Tamam, güzel, bu da düştü. Kanadım gitti ama bir tık kötü oldu o. Base atayım buradan ben. Ee, Lord ile gidip artık bitirmemiz lazım.
Battle spell is ready.
Devam edelim şöyle. yirmi bir tane asistim var. Bayağı güzel.
Hayat ne kadar kısa.
Samet, senin ölmemen lazım. Bak sen şu an çok aşırı önemlisin bizim için. Ölmemen lazım. Dikkat et. Benim flash'ım da var. Flash atıp kurtarabilirim. Geliyorum abi Kufra'ya. Saf mı bastı? Çok güzel.
Kendimi adalet.
Şunun safını alayım. Tamam, beni tuttu. Çok iyi.
Slain.
Sıkıntı yok. Flash'ım var. Ölmem zaten. Çok tankiyim.
Peki gerçek nedir?
Geleceğim, birini kapatacağım direkt. Layla da olur. Saf atıp ulti atabilir o, dikkat et.
Enemy has been slain.
Tamam, oyun bitti. Oyun bitecekti zaten. Lord'u biz aldık çünkü defleyemezler, imkansız. Orada Kimi'yi de kestirdim.
Victory!
Bayağı bir soğuk bir maç oldu arkadaşlar. Böyle soğuk mu, zevksiz mi, tuhaf mı, böyle tatsız mı? Çok tuhaf, farklı bir maçtı ya. Ben an-, hiçbir şey anlamadım bu maçtan gerçekten. Ee, Nata'da, Nata'nın early'deki darlamasını, orta oyundaki darlamasını daha fazla göstermek istiyordum. Ama tam gö-, tam, e, fazla gösteremedim. Yani Saber'dan dolayı Saber da sıkıntı yarattı. Sürekli, e, benim invizimi, görünmezliğimi bozuyor. Şöyle hasarları göstereyim. yüz dokuz K tanklamışım zaten. altmış iki K damage atmışım. Video bu kadardı. Tank Nata gördüğünüz gibi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Like ve yorum atarsanız sevinirim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.